Birlikte Roblox'ta Ayaz oyunun ismi söylesene. Şimdi.
Ben de hatırlamıyorum arkadaşlar. Ondan böyle şey ada yapmacı diyelim.
Yanımda Evet, adam acı diyelim. Ne olacak yani? İndirdiğimiz ne?
Cezası yok. Sorunu yok.
Evet, oyun yok. Bana ne? Ben de bu isim koyduk. Bana ne yani? Bana ne değil mi arkadaşlar?
Bana ne?
Bir de ne?
Bana ne?
Bir de ne değil mi arkadaşlar?
Bana ne?
Bana ne? Tana ne? Nane?
Adam benim ağaçları bir iki vuruşta vuruyor.
Arkadaşlar ben geliyorum. Ben geliyorum. Hayat. Az önce GBT'de attım arkadaşlar. Gördünüz yani. Arkadaşlar zaten kalede bu yatı. Hayatla bir tane oyun oynuyoruz. Hayat.
Adama gelme.
Bak ben atladım kale. Ne oldu?
Golden Rain dedi. O bir sürü altın ağaç geldi.
Bana da. Gidiyorum ben arkadaşlar. Arkadaşlar ben gidiyorum kendi kaleme. Arkadaşları kıymaya. Kutlamayalım adamı lan. Çabuk çabuk altın ağaçları kıymaya. Çabuk. Kıy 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 kıy. Kıy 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 kıy. Götümde akıyorum hep. Kıy kıy kanka. Arkadaşlar bu altın ağaçlar çok değerli. Kıy kıy. Kıy kıy. Lan kıy. Çok güzel lan. Altın ağaçları mı yaptık lan? Çok daha çıkıyor. Bütün ağaçları kıymalıyım. Bak bak. Ben çok mutluyum. Bak ben bu yakıyorum şimdi arkadaşlar birazcık da. Şimdi bak ben bu kadar yeter bana arkadaşlar kıymak. Elimde zaten ben bunları çok yaptım ben. Çok oynuyorum. Arkadaşlar bir daha ama normal çıkar aman ya. Bak arayı büyüttüğümüzdeki ağaçlar normal çıkıyor. Bak benim normal ağaçım da var. Onlar o ağaç da var. Arkadaşlar ben şimdi hayatına kaleye geliyorum. Yok dönüştüm.
Ama altın ağaçları kıramıyorsun.
Kıyacağım, kıymayacağım zaten. Kendi ağaçlarımı kıyacağım. Kendi altın ağaçlarımı. Zaten ben de zaten çok var ağaçlı altın ağaçlarımı mı götürdüm? Çok ağaçlı ağaçım var değil mi? Çok altın ağacım var. Değil mi arkadaşlar benim? Çok oldu benim bu arada ağacım. Bak. Hadi ben artık.
Benim 1000 tane vallahi odun kırmışım burada.
Bak ben kaç oldum? Bak ben kaç çıktı bende. 3 1.
Ben büyütmüyorum şu an.
Ağaç mı?
Ben almıyorum onları. Biriktiriyorum.
Ben biriktirmiyorum ya. Biriktirmeye ne var?
Ben daha çok çıkıyor zaten. Bak ben yaptım da. Hadi ben geliyorum. Hadi ben adına geliyorum. Hayat, hayat arkadaşlar saniye bakın. Arkadaşlar ben şimdilik gidiyorum. Bay bay.